Ne vlog çekeceğime ve konunun ne olacağına karar verdim. Klasik hayatımı düzeltiyorumlar değil. Yeniliyorum. Hiç orijinal değil ama düzeltmem gereken bir hayatım olduğunu düşünüyorum. Bunun için de böyle bir şey. yirmi bir Şubat Cuma günü, saatlerimiz bir buçuk. Ee, ben inşaat mühendisleri odasına gideceğim. Kayıt yaptıracağım. Birkaç yapmam gereken şey var. Bir kurs var. Ona başvurmayı düşünüyorum. Hepsi kendimi geliştirmek için. Dondum, çok soğuk. Üşüyoruz. Evet, kurs başvurumu da yaptım. Çok mutluyum. Şimdi ödememi yapıyorum. Kütüphane kitabı almaya geldim. Tek sorun şarjım yüzde dokuz. Ben telefonumu şarj etmeye geldim. Bir saat kadardır. Geldim. E, kütüphaneye gitmiştim. E, araştırma ödevim var. Bir araştırma ödevim ve hocamız özellikle kitaptan araştırmamızı istiyor. Kitapları aldım. Böyle iki kitap. Bunlardan araştırma yapacağım. Aynı zamanda e, ikisini karşılaştırarak araştırma yapacağım. Biri çok eski basım, biri daha yeni basım. Öyle. Altı başlık var. Birini hallettim. Tam şarj oldu ve yurda geçeceğim. Oh gitti. <laughs> Parlanıyorum. Çıkacağım. Ee, yurda geçeceğim. Bir alışveriş yapacağım. Ufak yurda birkaç şey alacağım. Akşam kendime yemek yapmak istiyorum. Ben o kadar az anlıyorum ki. Bu seriyi belki biliyorsunuzdur. Dördüncü Kanat serisi. Ben aşırı aşkla okuyorum bu seriyi. Birinci kitabını bitirdim. İkinci kitabının da sonuna gelmiştim ama üçüncü kitap elimde olmadığı için okumamıştım ve üçüncü kitap sonunda geldi. Şimdi onu açacağım. Açacağım. Ben açıyorum hatta. Oha. Allah'ım sonunda. Evet, çok mutluyum. Ya ama gözükmemiş. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel. Aşırı güzel. Neyse. Karanlığa meydan oku. Hepsini kül et. Üçe böl. Bir şeyden bahsedeceğim. Şöyle her kitaba aynı fotoğrafı koyuyorlar. Sadece bir şeyleri değiştirerek koyuyorlar. Bence hoş değil yani. Yani her kitaba farklı bir fotoğraf koyabilirlerdi. Farklı açılardan, farklı da dizayn edilmiş. Bilmiyorum. O beni biraz üzdü.
Yemek hazırladım kendime. Bu yemeği yerken arkadaşımla birlikte film izleyeceğim. Öyle. Yemeği yerken yedim çoğunu. Jennie ve Doji'nin şarkısını açtım ve tekrar açmak istiyorum. Wow. Bilirsiniz ama Jennie bu işi yapıyor. Oh. Yemek yedikten sonra bulaşıkları yıkadım ve pijamalarımı giydim. Birazcık da arkadaşlarımla konuştum ve şu an biraz dinlenme zamanı. Yoruldum. Yorucu bir gündü. Saat şu an akşam sekiz oldu. Ne ara oldu hiçbir fikrim yok. Tam kafayı yedi. Baya baya kafayı yedi. Bir anda donmaya falan başladı. Edit yapıyordum o sıra. Bir anda dondu. Edit kaydı falan. Garip garip şeyler yaşadım. Mesela saatlerim şu an ona geliyor. Ben o sırada sadece Sex and the City izledim. I'm guilty. And <laughs> bunları koyamam ki ben bunu. Neyse koyarım, kime ne. Neyse <laughs> şey benim kişilik değiştirmezim. Neyse şu ansa sonunda masaya oturdum. Bir şeyler bakacağım artık. Hani yapmam gereken haftalık tekrarlar var. Araştırma ödevim var. Ödevlerim var. Ayrıyetten. Evet öyle. <laughs> Başlıyorum.
Remember old dude from twenty nineteen, nice clean nigga, did me dirty.
Upsi, mera upsi. Makyaj çıkart, diş fırçala ve yüz yıka. Çok yoruldum. Gece saat on iki buçuk bire geliyor. on ikide falan kalktım aslında. Hani uyudum da. Bilmiyorum, çok uyumak da bazen uykuyu ve yorgunluğu getiriyor ve bugün yorucu bir gündü gerçekten. Sadece işte maskarayı çıkartmak kadar zor ve korkunç bir şey yok. Bitmek üzere. Onlarda belli bir cilt bakım düzenim. Aktif sivilcelerim hariç şu an daha çok lekelere çabalıyorum. Lekelerim çok benim belli oluyordur zaten. Şuralarda aktif çok fazla sivilcem çıkmaya başladı. Biraz rahatsız edici. Lekelerimi oynuyorum. Kullanıyorum. Kremi kullanıyorum. Şu ikisine bir yer hiç güvenmedim. O yüzden çok az kullandım. Ama şunun dibini getiriyorum resmen ve gerçekten iyi bir nemlendirici. Mesela bunu ne kadar sıkmam gerek? Ve bu çok yakıyor. Sivilcelere değdiğinde çok canımı acıtıyor. Kurusun. En alıyorum ben. Yüzüme sürmeyi sevmiyorum tek seferde. Ya dökülecekmiş gibi hissediyorum. Bu çok yapış bir his veriyor. Mesela bunu da sevmiyorum. Bilmiyorum ya. Creamco'nun bu ürünleri bana hiç, yani nemlendirici kremi hariç hiç okey gelmiyorlar. Çünkü asiti çok yakıyor ve bu da böyle çok yapış yapış hissettiriyor. Şu an musunuz? <laughs> Gitmesini hiç istemiyorum. Ben geceyi Demir Alev okuyarak kapatacağım. Yarın görüşmek üzere. Saat şu an on bir buçuk bu arada, günaydın. Ama ben dokuz buçuk gibi uyandım. iki saattir yatakta dönüyorum sadece. Ee, artık acıktım. Bir şeyler <laughs> yemem lazım. Ee, o yüzden dünden kalan yemeklerimi böyle dışarıya çıkarttım. Onların ısınmasını beklerken odayı toparlayacağım. Böyle birkaç işim var. Zaten hepsini videoda görürsünüz diye düşünüyorum. Sağlıklıyım diyerekten kendime chia suyu yaptım. E, dolabımda o kadar fazla kıyafet var ki ve ben o kadar az olanları giyiyorum ki giymediklerimi çıkartma kararı aldım. Bugün, tam olarak bugün. Dolabımı düzelttim. Uzun süre sonra ilk defa bu kadar düzenli oldu. Sonrasında kendime bir şeyler hazırladım yemek için ve şimdi yemek yiyeceğim ve aynı zamanda Sex and the City izleyeceğim. Öyle.
Because somebody else has
Sonra çekmeyi unutan bir D J bırakıyorum buraya. Tüm gün sadece Sex and the City izleyip uzandım ve uyudum. Ve böbrek ağrısı çekiyorum inanılmaz bir şekilde. Ve tüm gün gerçekten sadece böbrek ağrısı çektim. İyi bir gün değildi kısacası. Umarım yarın hedeflerimi plan yapabildiğim iyi bir gün olur. İyi geceler. Günaydınlar, daha doğrusu iyi öğlenler.
Selam.
Selam. Ee, ben kalktım. Kahvaltı yaptım, geri yattım ve şimdi kalktım. Ama bugün artık bitirmem gereken derslerim ve ödevlerim var. Öyle, o yüzden dışarıya çıkacağız ama önce hamburger yiyeceğiz. Siz de bizimle geliyorsunuz.
<laughs> Tıkma.
Bunun sıkmaca. Evet, şimdi yavaştan çıkıyoruz. Öpüyorum. Bu arada canım çok sıkıldığı için böyle bir makyaj denedim. Çok başarılı olduğumu bilmiyorum ama ben beğendim. Makyajım Türkan Şoray'dan çok biraz gotik oldu. Neyse, biz de gotik kullanacağız. <laughs> Soranlara gotik izleyeceğiz. Şimdi tık tık gidiyoruz. Her şeyimizi verdik ve hamburgerleri bekliyoruz. Çok garip duruyor ya. Alışamadım.
Birazcık ders çalıştıktan sonra hava şu an aşırı soğuk. Bu yüzden <laughs> ne oldu? Yurda geçiyoruz. Donduk.
El ele.
Ama ben bunu koyamam ki şimdi.
Koyarsın koyarsın, mis gibi de koyarsın kanka.
Kanka. Son zamanlarda kahverengi dudak görünümlerini aşırı beğeniyorum. Yine kendime kahverengi bir lip liner aldım. Ve bu da zaten elimde var, vardı yani. Çok önceden almıştım. Bu ikisini birleştirince böyle çok tatlı bir şey oldu. Sonra şöyle bir şey aldım. Spinit. Her yerde görüyordum. Almam gerekiyordu. Çok güzel bir rengi var bu arada. Böyle. Neyse. Keşke bunun şeyi olsaydı ama onu bulamadım. Bunu deneyeceğim. Hatta göz pınarlarıma falan vurmaya deneyeceğim. Sonra şu leke karşıtı böyle bir kil şey gördüm. Çok da uygundu. yirmi beş lira falandı. Böyle aldım bunu da. Klasik bunu zaten. Geri başka bir şey almadım. Bunlar zaten iki yüz lira falan tuttu. Üzgünlük. Bulaşıklarımı yıkadım. Çamaşırlarım vardı. Onları katladım koydum. Şunlar ıslak hala olanlar. Ve odamın şeklini değiştirdim. Hani şu masa şuradaydı, onu aldım falan. Ortada boş alan bırakmak istedim. Hedefim o yönde. Çünkü spora başlama kararı aldım. Şuralarım bulaşık yıkadığım için ıslak, utanç. Evet, spor yapacağım. Birazcık göbekimden vereyim yani birazcık. Böyle bir karar aldım. Öyle. Hatta bunu bir süreç yapıp videoda çekebilirim. Bakalım. Ben buraya istediklerimi paylaştığım için bence sorun olacağını düşünmüyorum. Böyle haftalık şeyimi de toparladım. Ee, gelecek haftanın da şöyle doldurdum. Böyle. Bağlar. Üç gün sonrasından kapanış yapmayı unutan bir Dicle olarak geri geliyorum. İyi geceler, tatlı rüyalar. Diğer videolarda görüşmek üzere.